Selamun Aleyküm kardeşlerim. Ayrıca barış üzerinize olsun. ALLAH RIZASI ICIN Dogrular kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Hidayetin Anahtarı Kur'an-ı Kerim olacak. Zaten videolarımızın amacı da bu. Bütün yaptığımız videoların amacı Kuran ve Müslümanlık üzerine. Bugün yine bu konuyu işleyeceğiz. Çünkü çok önemli bir konu. Maalesef sistem bizi bu dünyalık işlerle meşgul ettiği için insanların maalesef Kur'an'ı okumaya vakti de olmuyor, istekleri de olmuyor. Çünkü insanların maalesef algılarıyla oynanmış, insanlardan Kuran saklanıyor. Bunu bazı videolarımızda göstermiştik. Rabbimizin Kur'an'ı okuyun dediği yerlerde bile Kur'an'ın çevirisi hatalı olarak bile bile yanlış çevriliyor. O çevirilerde Kur'an'ı okuyun yerine sabah namazı kılın veyahut da ne bileyim tan yeri ağarmasına şahit olunmaktadır gibi saçma sapan çevirilerle bu insanlar maalesef Kur'an'dan uzaklaştırılıyor. Kardeşlerim, eğer Allah'a ulaşmak, günlük hayatınızdan, stresten, bu dünyanın stresinden, bu dünyanın zorluğundan kurtulmak, rızkınızı arttırmak, amelinizi düzeltmek, Allah'a yönelmek istiyorsanız bu işin anahtarı Kur'an-ı Kerim'dir kardeşlerim ve Müslüman olmaktan geçer. Bunu birkaç videomuzda daha önce de belirtmiştik. Şimdi yine size bunu ayetlerle ispatlayalım Allah'ın izniyle. Biliyorsunuz ayetsiz zaten konuşmuyoruz. Hurafe hiçbir zaman anlatmadık, hiçbir zaman da anlatmayacağız. Hikaye hiçbir zaman anlatmadık. Allah'ın izniyle hiçbir zaman da hikaye anlatmayacağız. Şimdi kardeşlerim, zaten Rabbimiz bize Kur'an'da bunun ipuçlarını vermiş. Ayetler açık açık bize söylenmiş. Bizim Kur'an-ı Kerim'i okumamız isteniyor. Bundan hesaba çekileceğimiz söyleniyor ve bizim eğer Kur'an'a sarılırsak hidayete ereceğimiz Allah tarafından hem söyleniyor hem bize söz verilmiş. Bunu ayetlerde Rabbimiz açık açık belirtmiş. Şimdi direkt lafı uzatmadan ayetlerimize geçelim. İlk başta Zümer Suresi ile başlayalım. Zümer Suresi 23. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah sözün en güzelini, ayetleri birbirine benzeyen ve tekrarlanan bir kitap olarak indirmiştir. Rablerinden korkanların derileri ondan dolayı gerginleşir. Sonra derileri de kalpleri de Allah'ın zikrine karşı yumuşar. İşte bu Kuran Allah'ın hidayet rehberidir. Onunla dilediğini doğru yola iletir. Allah kimi sapıtırsa artık onun için hiçbir yol gösterici yoktur.
Bakın kardeşlerim, demek ki Kur'an'a sarıldığımız zaman Rabbimiz hidayete istediğini erdiriyor. Yani istekli olanı erdiriyor. Bazen istekli olmayana bile Rabbimiz acıyor. Bu hidayeti ona verebiliyor. Ama genelde bizim de tabii bu konuda çalışmamız gerekiyor. Kur'an'a sarılmamız gerekiyor. Her zaman herkes Allah tarafından acınıp da kendisine hidayet vasıl olacak diye bir şey yok. Bazen bizim de çalışmamız, Kur'an'ı okumamız gerekiyor kardeşlerim. Şimdi burada ne diyor Rabbimiz? Kuran Allah'ın hidayet rehberidir. Onunla dilediğini doğru yola iletir. Demek ki bizim bu kitabı okumamız gerekiyor. Yine başka bir ayete geçelim. Bu sefer de Rabbimiz bu ayette bize Kur'an'a sarılanları hidayetine erdireceğine dair söz veriyor. Onu da size söyleyelim. Nisa Suresi 174-175. Ayetler. Onları da okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ey insanlar! Size Rabbinizden kesin bir delil geldi ve size apaçık bir nur, Kur'an'ı indirdik. Allah'a iman edip ona sımsıkı sarılanları ise Allah kendisinden bir rahmet ve lütfa kavuşturacak ve onları kendisine varan doğru bir yola iletecektir. Bakın ne diyor Rabbimiz burada? Ona kim sımsıkı sarılırsa Allah onu kendisine varan doğru bir yola iletecektir. Yani bu da Rabbimizin bir sözü ve ayetin başına bakarsak zaten kardeşlerim ne diyor? Ey insanlar diye başlıyor. Bu da zaten Kur'an'ın evrensel bir kitap olduğuna dair bir delildir ayet. Çünkü Rabbimiz ey insanlar diye başlıyor. Ey inananlar, ey müminler demiyor. Yani o yüzden zaten Rabbimiz o yüzden bazı mesela internette de görüyorsunuz, YouTube'da ve değişik internet web sayfalarında ve değişik sosyal medya platformlarında bazen görüyorsunuz ateistlerin, ünlü ateistlerin, yabancıların Kur'an okuduktan sonra Müslüman olduklarını görüyorsunuz. Bu da Rabbimizin zaten onları doğru yola iletmesinden kaynaklanıyor. Yani bu da Kur'an'ın evrenselliğini kanıtlıyor. O yüzden Rabbimiz ey insanlar diye başlıyor. Çünkü Kuran herkese gelmiştir. Bütün dünya halklarına gelmiştir. Sadece Müslümanlara gelmiş bir kitap değildir. O yüzden Kuran herkese gelmiştir ve o yüzden bize cihad emredilmiştir. Cihadın anlamı da Kur'an'ı ilmi yaymaktır kardeşlerim. Cihadın anlamı gidip kelle kesmek, savaşmak demek değildir. Şimdi buradan sonra Rabbimizin bize söylemiş olduğu ve verdiği sözleri gördük. Kur'an'a sarılırsak Rabbim bizi hidayete erdireceğine dair söz veriyor. Tabii ki iyi amelle. Yani Kur'an'ı ben okudum ama işte anlamadım. Yoldan da çıktım, sapıttım. Bunu zaten görüyoruz internette, YouTube'da meşhur ateistler var.
Kur'an'ı 3-5 kere okudum diyen insanlar da var. Maalesef Rabbim herkese ona hidayet vermiyor. Demek ki bu insanların Kur'an'ı okurken amacı hidayete erişmek değil. Bunların amacı Kur'an'dan yanlış bulup Kur'an'ı güya akılları sıra işte yalan bir kitap durumuna düşürmek isteklerinden kaynaklandığını düşünüyorum. O yüzden yoksa gerçekten iman etmiş olarak, gerçekten inanarak, gerçekten doğruları bulmak için Kur'an'a sarılsalar Rabbim onları niye yoldan sapıtsın ki? Ama demek ki işte onların kalplerinin özünü Rabbim bildiği için maalesef onlara hidayet nasip olmuyor. Yine Kur'an'ı okumamız gerektiğiyle ilgili bir ayet, her zamanki kullandığım, çok sıklıkla kullandığım bir ayet. Zuhruf Suresi 44. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz bu Kuran sana ve kavmine bir öğüt ve bir şereftir. Ondan hesaba çekileceksiniz. Bakın kardeşlerim, eğer biz bundan hesaba çekileceksek biz bu kitabı okumak zorundayız. Şimdi peki bu kitabı okumayıp da insanlar şu anda dünyalık işlerle haşır neşir olan insanlar huzuru bulamıyorum, mutsuzum veyahut da rızkım dar diyorsanız bunun sebebi de çok açık. Şimdiki bir sonraki vereceğim ayette kulağınıza küpe olsun ve videomuzu tamamlayalım Allah'ın izniyle. Bu ayetimiz de yine aynı sureden, Zuhruf suresinden 36. ayet. Burada da Rabbimiz işte eğer dünyalık işlerle haşır neşir oluyorsanız, rızkınız yoksa veyahut da mutsuzsanız, ne bileyim hiçbir zaman işleriniz rast gitmiyorsa işte onun sebebi de bu ayette gizli. Şimdi bir önceki ayette ne demiştik? Zuhruf 44'te Rabbimiz bize bu kitabı okumamız gerektiğini ve bundan hesaba çekileceğimizi söylemişti. Şimdi de Zuhruf suresi 36'ya bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kim Rahman'ın zikrini görmezlikten gelirse biz onun başına bir şeytan sararız. Artık o onun ayrılmaz dostudur. İşte kardeşlerim, sizin işlerinizin rast gitmemesi, rızkınızın artmaması ve mutsuz olmamanızın sebebi bu. Çünkü Kur'an'dan uzaklaşmış bir insana Rabbim ne diyor? Biz onun başına bir şeytan sararız ve artık o onun ayrılmaz dostudur. Yine Zuhruf Suresi 44'ü ben size yukarıda bırakayım kardeşlerim okumanız için ve videomuzu tamamlayalım. İşte her zaman sıklıkla belirtmemizin sebebi bu. Eğer Kur'an-ı Kerim'i okursanız hem Rabbim sizi hidayete erdirecektir, hem de işleriniz rast gidecektir, hem de rızkınız artacaktır. Allah'ın izniyle diyelim. Ve tekrar buradan hatırlatalım. Lütfen kardeşlerim Kur'an-ı Kerim'i okumayı unutmayın. Kur'an-ı Kerim'i okumak bizim görevimiz. Çünkü biz ondan hesaba çekileceğiz. Eğer biz bir sınavdan geçeceksek bu sınavın kitabını okumak zorundayız. Mesela matematik sınavına giriyorsan matematik kitabına, coğrafya sınavına giriyorsan coğrafya kitabına çalışmak zorunda olduğumuz gibi ahirette de sınava gireceğimiz için bu kitaba çalışmamız, bu kitabı okuyup öğrenmemiz gerekir diyorum ve sizlere Allah'a emanet ederek kendinize iyi bakmanızı dileyerek lütfen Kur'an'ı da okumayı unutmayın diyerek sizi Allah'a emanet edip kendinize iyi bakın diyorum kardeşlerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.